Bilgilist kanalından herkese merhaba. Yine bir fotoğraflı kişilik testi ile sizinleyiz. Bir fotoğrafımızda eğer ilk bakışta genç bir kadın gördüyseniz iyimser birisiniz. Fakat biraz fevri davranıyorsunuz. Mutlu bir insan olduğunuz söylenebilir. Eğer yaşlı kadın gördüyseniz hayat tecrübeleriniz bir hayli var, eleştirisel düşünmeye ve tüm sorunlarınıza tüm açılardan bakmaya çalışıyorsunuz. İkinci resimimizde bir kafatası görüyorsanız gerçekçi ve kötümsersiniz. Yaşamınızdaki tüm iyi şeylerin kısa olduğunu düşünüyorsunuz. Kafatası yerine bir kadın görüyorsanız doğuştan gelen bir saflığınız var ve genellikle tehdit veya sorunlar karşısında başarısız kalırsınız. Üçüncü resmimizde bir ördek görüyorsanız beyninizin sağ tarafı sol tarafına göre daha baskındır. Yani insancıl birisiniz. Bir tavşan gördüyseniz beyninizin sol tarafı daha hakimdir. Teknik açıdan zeki olduğunuzu gösterir. Ördek ve tavşanı beraber gördüyseniz muhtemelen yaratıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Güçlü bir hayal gücünüz var. Kedinin merdivenlerden yukarı çıktığını görür gibi olduysanız detaylara dikkat etmiyorsunuz. Muhtemelen dağınık ve saf birisiniz. Gördüğünüze inanıyorsunuz. Bu da size hayatı sevdiriyor, kin ve endişeden kurtarıyor. Kediyi merdivenden aşağı iniyor gibi görüyorsanız çok özenli birisiniz ve sezgileriniz kuvvetli. Detaylara dikkat eder ve bunları çözmek için şansa bakmadan tüm sorunları dikkatlice incelersiniz.